on yedi yaşındaki Cezayir asıllı göçmen Nahel'in polis kurşunuyla öldürülmesi protestoları ateşledi. yetmiş iki ülkeyi kolonileştiren, soykırım yapan, sömüren Fransa'da göçmenlerin başını çektiği protestolar halen dinmedi. Başkent Paris'te şiddetli müdahaleler sonucu eylemler hemen hemen kontrol altına alındı. Ancak Lyon ve Marsilya'da durum farklıydı. Gece boyunca eylemciler ve polis arasında çatışmalar yaşandı. Kundaklanan araçlara müdahale eden itfaiyeciden sonra bu kez yirmi yedi yaşındaki bir gösterici plastik mermiyle hayatını kaybetti. Marsilya Savcılığı bir Temmuz'u iki Temmuz'a bağlayan gece yaşanan olaya ilişkin acil soruşturma başlattı. Ülkede gösterilerin bilançosu da ortaya çıkmaya başladı. Fransa'daki olayların en az bir milyar avroyu aşan hasara yol açtığı tahmin ediliyor. dört binden fazla kişiden üç yüz ellisi tutuklandı. Fransa İçişleri Bakanlığı gözaltında olanların yüzde onunun yabancı uyruklu olduğunu açıkladı. Elize Sarayı'nın eylemlerin olduğu belediye başkanlarıyla görüşen Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan yeni bir hamle geldi.
De cette réunion de, de crise, je vais d'abord avoir un mot pour remercier, par votre truchement, euh, remercier.
Sosyal medyanın kısıtlaması için hazırlık talimatı verdi. Macron, sosyal medya ağlarına yönelik yasaklara yoğunlaşmalıyız. İşler çığırından çıktığında erişimi düzenleyebilecek veya kesebilecek konumda olmalıyız diye konuştu.